Arkadaşlar kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Eymen. Bugün sizlerle birlikte Poppy Playtime Chapter iki oynuyoruz arkadaşlar. En son Poppy'nin şu tarafta Poppy e, Poppy'ni Poppy'yi uyandırmıştık en, en son hatırladığımsam. E, bu kapıdan geçtikten sonra Chapter ikiye yol al alıyoruz arkadaşlar. Şimdi böyle Huggy Wuggy şu, şu canavar, şunun ismini unuttum arkadaşlar. Oyun biraz değişmiş arkadaşlar. Burada şey var artık. Artık bunu şunu böyle tutup şey doğru yapabilirsiniz Spider-Man gibi. Şimdi ses çok güzel arkadaşlar. Ama şu an ne yapacağımı bilmiyorum. Herhalde bunları bir çekeceğiz. Şunu o zaman çekelim arkadaşlar. Hı, tamam. Nasıl atacağız? Şu an hiç aklımda. Tamam, burada bir tane anahtar verdi arkadaşlar bize. Şimdi nereye doğru gideceğiz? Tamam, bu, bu tarafa doğru gideceğiz. Ee, bir tane eli buraya koyacağız. Ondan sonra Spider-Man gibi gideceğiz. Aa, neyse. Şimdi herhalde bu odayı açacağız. Evet. Bakalım. Evet, o odayı açacakmışız arkadaşlar. Çok güzel. İnanamıyorum. Şu an oyunun hakkında ne yapacağımı hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Hmm. Buraya Buraya bir şey yapmamız lazım arkadaşlar. Elektrik mi açacağız? Ne yapacağız? Hiçbir hakkında fikrim yok. Kaset aldık arkadaşlar. Bir kaset dinleyelim. Dur, şurada mı çıkacağız acaba?
Playtime Co. is the product of a great man by the name of Elliot Ludwig.
Tam Playtime oldu. Şunu mu indireceğiz?
Divorced, but a family man at heart.
Evet, bunu indireceğiz.
His sights were always set on bringing amazing toys to amazing children around the globe.
Yaparız, yaparız arkadaşlar. Ya benim karakter niye bu kadar hızlı gidiyor? Ben onu anlamadım.
Ludwig spent countless hours in the factory, working overtime relentlessly in an attempt to continuously innovate and surprise.
Ha, tamam, anladım. Bunu indireceğiz. Poppy arkadaşlar.
In the nineteen sixties, an unfortunate family death had pushed Ludwig down to his lowest.
Arkadaşlar şu an e, Poppy hakkında bir şey diyor.
But with so much ambition, he rose back up and continued to fulfill his vision for the Playtime Co.
Şimdi burada buradaki bilmece çözmemiz lazım.
Toy Factory.
Ben ne yapacağım hiçbir fikrim yok.
Ludwig could never be content leaving a project unfinished.
Tamam, mavi elimizi buraya koyalım.
But just how did one man come to create such an astounding empire?
Bu niye olmuyor?
How did he manage to stay determined even after suffering such a tragic loss?
Arkadaşlar ben bir bu yolunu bulayım, öyle gelirim karşınıza, tamam mı arkadaşlar?
It all began in
Tamam arkadaşlar, olayı öğrendim. İlk önce mavi elimizi şu tarafa doğru atıyoruz. Bunun etrafından dur arkadaşlar. Bunun etrafından doğru geçiriyoruz. Ondan sonra bunun etrafından geçiriyoruz. Olduğunda da bu buraya basıyoruz arkadaşlar.
Rica ederim Poppy. <laughs>
Um, I wanted to thank you for freeing me. I was stuck in there for so long.
Aha hadi hadi. Ben gidiyorum hemen.
I'd like to pay you back. There's a train station It needs a code, and I have it.
Ya tamam dinliyorum hadi ya.
We're gonna get out of here.
Şimdi buradan çıkılmaz mı ya?
As soon as you get on up here.
Tamam Poppy, ben şu an seninle konuşmak istemiyorum. Hızlıca git sen.
Hey, I'm up here. I see you. <laughs> I should be able to follow you through the vents.
Ya bana ne ya?
This way.
Elleri buraya koyuyoruz arkadaşlar. Şimdi bunun dolmasını bekleyeceğiz. Evet tamam. Maşallah bu chapter, chapter birdeki gibi biraz bekletmiyor. Arkadaşlar şimdi Spider-Man olmanın yollarını göstereceğim. Ben kanalıma like atıp ve abone olmayı unutmayın. I am Spider-Man. Bakın arkadaşlar Spider-Man gibi atladım. Herhalde ben burada yanlış hatırlamadıysam Mommy Long Legs buradan bunu Poppy'yi çekecek diye hatırlıyorum.
Listen, I'm going to need you to trust me.
Bakın çekecek arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi herhalde bu, bunun altına gireceğiz. Hadi Allahu Ekber. Bizim nereye attı? Burası nereye? Oo. Powers. Ne yapacağız ki burada arkadaşlar? Herhalde ilk önce bunu şey yapacağız. Yine aynı şey. Bu bayağı karışık. Süreli mi bu? Oo. O zaman arkadaşlar ben bir buraya bakayım. Direkt baktıktan sonra ben buraya hızlıca yaparım arkadaşlar. O yüzden biraz uzun. Ya neyse ben burayı keserim arkadaşlar. Görmediniz diyelim. Tamam arkadaşlar. Ben burayı hızlıca bakayım arkadaşlar. Ondan sonra direkt yaparım buraya. Tamam arkadaşlar, baktım. Bu tarafa geliyormuşuz. Buradan elektriği alıyormuşuz. Bu taraftan geliyormuşuz arkadaşlar. Ondan sonra burası kapanıyor. Buradan bir tur dönüyorsunuz. Ee, bunun buradan geliyoruz. Ha, dur. Yanlış yaptık.
Neydi? Tamam arkadaşlar. Şimdi işlem bir şey yapıyoruz. Bu tarafa geliyoruz. Ve kırmızıyla koyuyoruz arkadaşlar. Bitti. Şimdi herhalde bir tane oda açılacak. Burası açılacak. Piyano açılacak. Herhalde oyun alanı gibi bir şey. Ben bunu vallahi YouTube'da gördüm. Birisi kırmızı ele alacak arkadaşlar.
A new playmate!
Arkadaşlar bu Mommy Long Legs.
It's been so long.
Yine maviyle kaldık. Yok sana ne ya?
Isn't this exciting, Poppy? Very exciting, Mommy.
Ne geliyor? <laughs>
Mommy heard that Miss Poppy was going to just give you the train code to escape.
Mami, herhalde bunun adı Mommy Long Legs diye hatırlıyorum. O nasıl gülüş lan?
Now, how is that fun?
Ödüm koptu. Buna uzun bacak diyorlar herhalde.
Instead, why don't we make a game out of it?
Çünkü uzun bacak giderdi. <laughs>
The game station is still working. It will be just like old times. And if you win all three games, I'll give you the train code.
Abi onu bırakır mısın Mommy Long Legs?
Mommy loves that idea, Poppy. Oh, you're going to have so much fun.
Bırak onu dedim sana.
Head to Musical Memory and Mommy will get things started.
Kurtaracağım lan, bekle sen onu. Ağlayacağım lan, bekle.
Obey the rules, or I'll tear you apart and eat your insides while you're still alive.
Yok, tuttum mu ben az önce onu orada? Hala gülüyor. Neyse. Kolu. Aa! Bulanık gösteriyor. Burada bir tane canavarlar falan oldu. Bir tane elimiz gitti maalesef. Ben... Ne diyor arkadaşlar bir dinleyelim. Neyse boş ver. Oy canavarlar. Aa, yeşil el mi alacağız? Ne yapacağız? Burada bir bakalım. Ne yapacağız ki acaba? Bir şey yapmamızı istiyor herhalde. Bunu bir son, son olarak indirelim.
Hi, kids. Welcome to the game station.
Ama inşallah ben Bonzi Bonnie'yi biliyorum.
I'm Stella, and we've got three super duper fun games to play.
Bonzi Bonnie çok zor. Ben buradaki bütün oyunlar zor geliyor.
Little tests show us just how crazy strong and smart you are.
Biz ilk defa oynuyoruz.
Follow Mommy Longlegs down the stairs, and we'll start by playing Musical Memory. See you in a bit.
Ne yapacağız? Hayır. Aklından bile geçmesin bu. Ya ben zannettim ilk başta oyun mu yapılır ya? Allah Allah ya.
Burası neresi? Ya ne yapacağım ben, buraya da düştüm. Bir şey yok ki. Yukarıda da çıkacak yer yok. Ben buradan bir çıkayım arkadaşlar. Yoksa böyle e, biraz uzun sürer.
Ata.
Tamam arkadaşlar, çözdük ha, Allah şükür. Evet. Bir tane kul yap. Kul, kul yapacağız. İlk önce bir bakalım. Üst katı çıkalım arkadaşlar. Hmm, sorun. Ne istiyor acaba? Bir bakalım. İlk önce arkadaşlar bir mekana gezelim. Herhalde buradan yeşil eller çıkacak. Ee, bak işte ne yapacağız? Hiçbir şey, hiçbir şey bilmiyorum şu an. Ha bak, bu kolu çek diyor. Tamam, çektim. Ne yapacağız? Tamam, bastım. Beyaz buraya çıkıyor böyle. Herhalde arkadaşlar kol yapacağız kendimize. Hmm, tamam. Bu borunun yeri tersmiş. Tamam, şimdi bir daha deneyelim. Bakın şimdi giriyor. Buradan da elleri tasarlıyoruz. Neyse. Arkadaşlar şimdi boya boyayacağız. Biraz eller çıkıyor şu an. Şimdi buna bakacağız. Aa, boya. Tamam, boya buluruz biz de bir yerden. Ne? Ha, tamam, otomatik açtık, güzel. Herhalde şimdi boya bulacağız. Yukarı doğru çıkalım arkadaşlar. Buradan boya dökeceğiz. Tamam, anladım. Arkadaşlar nerede boya? Tam olarak arkadaşlar yeşil boya.
Yukarı yeniden çıkalım arkadaşlar. Bize şu an oyun boya verdi. Yeşil boya. Yeşil yeni ya herhalde arkadaşlar yeni kırmızı elden şey yapıyoruz. Mesela arkadaşlar bize. Aşağı atlayabiliriz. Şimdi boyayacağız. Burada mavi el koyunca ne oluyor? Hiçbir şey olmuyor. Şimdi arkadaşlar basalım bunu. Aa, hep yeni yeşil eller çıktı. Tamam, şimdi o tuşa basabiliriz. Artık diyebiliriz arkadaşlar bunu. Ne oldu? Hı. Arkadaşlar yepyeni eller geliyor şu an. Hadi bismillah al bir tane. Arkadaşlar yepyeni el. Özelliği ne acaba, bir bakalım. Hmm. Özelliğine ben şu an anlıyorum. Ha, amaç elektrik toplamaymış. Bundan elektrik toplayacağız.
I know when your birthday is. June twenty-eighth.
İnşallah düşündüğüm şey olmaz.
Make a wish.
Tıkşım. Tıkşım. Neyse. Ee, ben bunları nasıl aklımda tutacağım? Bismillah diye başlıyorum. Bana ne, ben çıkmak istiyorum ya. Ha, playtime, ha ha.
Welcome to Musical Memory.
Ha, hafıza oyunu.
This advanced memory and cognitive recognition test is designed to stimulate several segments of the brain, allowing us to see how quickly and efficiently your brain works.
Evet. Aa, bizim karakter. Aa, biz öyle miymişiz? Top kafalıymışız. <laughs>
A sequence of colors will be shown, and you must recreate the exact sequence using the buttons around you.
Çok korkutucu geldi.
Bunzo will slowly lower towards you. When you complete a color pattern correctly, Bunzo will rise back up.
Haberler banzım
When you input a pattern incorrectly, Bunzo will lower towards you faster.
Öyle geçtim de inşallah kızmaz.
If Bunzo reaches you, your test is over.
Sonuçta arkadaşlar korku oyunu.
The test will become more difficult as it continues, with longer patterns in quicker succession.
Biz niye hiç oynamıyoruz ya?
That's all. Good luck.
Bir de ben el, el atmada o kadar yavaşım ki.
Oh, isn't it amazing?
Sen sen makarna.
Mommy hasn't seen the place up and running in years.
Allah Allah.
Mommy can only imagine how excited Bunzo must be. It's been such a long time since he's been able to play, to cheer, to eat. Oh, that's the dinner bell. Good luck.
Ay vallahi çok korkutucu geldi. Ağlayacağım.
Yellow.
Yellow. Blue.
Yellow. Yellow.
Yellow. Yellow.
Yellow. Yellow. Blue.
Yellow. Yellow. Blue.
Yellow. Yellow. Blue. Blue.
Yellow. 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 Pardon yellow yellow pardon.
Yellow. Yellow. Blue. Blue.
Yellow. Yellow. Blue. Blue.
Yellow. Yellow. Blue. Blue. Blue.
Yellow. Yellow. Blue. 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 Tamam mı?
Round two. Yellow.
Yellow.
Yellow. Green.
Yellow, yeşil.
Yellow. Green. Red.
Yellow, yeşil. Kırmızı, kırmızı, kırmızı.
Yellow. Green. Red. Green. Yellow. Green. Red. Green. Blue.
Aha kafa gitti. Ben doğru.
Yellow. Green. Red. Green. Blue. Violet.
Bu ne be? Yellow. Yeşil. Kırmızı. Yeşil. Mavi. O nerede? Uy, dibimde çok korktum.
Round three. Orange.
Bu ne? Orange. Hı.
Orange. Violet. Orange. Violet. Orange.
Bu, bu. Ondan sonra bu.
Orange. Violet. Orange. White.
Beyaz nereden çıktı şimdi?
Orange. Violet. Orange.
Orange.
Beyaz. Ne oldu gelme?
Orange, violet, orange, white, orange.
Üzgünüm valla. Jumpscare yiyeceğim diye korkuyorum. Aa, jumpscare yiyeceğim.
Orange, violet, orange, white, orange.
Jumpscare yiyeceğim. Aa! Ya şansa bak ya. İlk baştan oynanır mı bu? Ben ilk başta görevler yaptırır diye düşündüm. Ve arkadaşlar ben bunu part...
Gray.
Arkadaşlar çok zorla bitirdim.
Look up.
Vallahi başım ağrıdı vallahi. Ah. Bu ne?
Take.
Allah razı olsun.
Mommy was hoping the game could last a little longer.
Sana şey dinlemek istemiyorum. Sustum sana.
It's okay, though.
Sustum sana.
Mommy knows other ways to play with you.
Ya tamam tamam. Olur olur olur. O yüzden arkadaşlar öyle dedim sinirden. Yani o kadar zor ki oyun arkadaşlar. Şey gelmiyor değil mi? Neyse hızlıca gideyim ben. Ben niye chapter iki oynuyorum ya? Arkadaşlar ben burayı hiç anlamam vallahi. Çok karma karışık. Ben direkt YouTube'dan bakıp geleyim. Arkadaşlar ben bu bölümü burada bitirmek istiyorum. Çünkü e, oyun vallahi o kadar karma karışık ki e, part ikiyi yarın çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Görüşürüz. Görüşürüz. Kanalıma like atıp ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.